Efendim herkese merhabalar. Bugün sizlere evlerimizde sağlıklı ve pratik bir şekilde vişne reçeli nasıl yapılır bunun tarifini vereceğiz. Bizler burada donuk olmuş olan vişnelerden elde etmiş olduğumuz bir reçel yaptık arkadaşlar. Dilerseniz sizler taze olandan da yapabilirsiniz aynı şekilde. Bizler elimizde hazır ve donuk olan vişnelerden reçel yaptık. otuz dakikada pratik bir şekilde tam kıvamında, tam ayarında nasıl bir reçel elde ederiz sağlıklı bir şekilde bunun tarifini vereceğiz. Eğer hazırsanız buyurun başlayalım arkadaşlar. bir kilo donuk olan vişnelerimizi bir tencerenin içerisine kattıktan sonra üzerine altı normal su bardağından toz şeker ilave edip bunu bir gün veya akşamdan katıyorsanız sabaha kadar beklemesi lazım. Çünkü bunun püf noktalardan bir tanesi kendi suyunu kendisi salıvermesi gerekiyor. O kadar lezzetli olması güzel oluyor arkadaşlar. Ayrıyeten biz su katmıyoruz. Kendi suyuyla pişirdiğimiz zaman çok güzel bir lezzet elde etmiş oluyoruz. Şekerini ilave ettikten sonra bekliyoruz. Biz akşamdan şekeri döküp sabahleyin ocağa katmadan bakın gördüğünüz gibi kendi suyunu tamamen salıvermiş. İçerisine ekstradan bir su katmadan bunu güzel bir şekilde ocağın üzerine katıp kısık bir ateşte kaynamasını bekleyeceğiz. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutarsanız farklı ve lezzetli tarifler attığımız zaman haberdar olmuş olacaksınız. Yorumlar kısmında hangi ilden hangi ülkeden izliyorsanız sohbet babında sohbet etmek isteriz. Daha güzel nasıl olur veya güzel bildiğiniz değişik reçel tarifleri varsa bizlerle paylaşabilirsiniz. Atmak istediğimiz bir tarif varsa ayrıyeten belirtirseniz sizler için ayrıyeten bir çekim yapabiliriz. Vişnelerimiz güzel bir şekilde kaynadıktan sonra arkadaşlar bunun tamamen kaynama süresi otuz beş dakikaya yeterli oluyor. Bakın belli bir kıvamı otuz dakikaya geldiği zaman böylece bir kaşık yardımıyla bir tabağın içerisine katıp hafiften bekledikten sonra parmağınızla ortadan bir çizik çekin. Eğer birleşiyorsa demek ki tam kıvamında değil, ama ağır bir şekilde tamamen hemen birleşmiyorsa tamamen bakın bu sefer tam kıvamında olmuştur arkadaşlar.
Kaynamaya başladığı zaman püf noktalardan bir tanesi de daima karıştırmamız gerekiyor. Taşmasını istemiyorsanız, çünkü vişne reçeli kaynayınca taşıyor arkadaşlar. Bizler püf noktası olaraktan bir yemek kaşığı tereyağı ilave ettikten sonra içerisine taşma olayını kesiyoruz. Taşmıyor kesinlikle. Şekerlenmesin diye de iki tane küçük limon tuzu varsa elinizde içerisine ilave edebilirsiniz. Bu ileriki zamanlarda şekerlenmeyi önlüyor. Bu da püf noktalardan bir tanesi. otuz beş dakika boyunca arkadaşlar vişnelerimiz güzel bir şekilde kaynadıktan sonra bir kenarda bekletiyoruz. Dinlendikten sonra saklayacağımız cam kavanozların içerisine güzel bir şekilde doldurduktan sonra kapaklarını kapatıp iyi bir şekilde muhafaza ediyoruz. İlk başta belki sizlere sulu gelmiş olabilir ama kesinlikle öyle değil. İyice soğuduktan sonra baya bir kıvam yakalıyor. Eğer kırk dakika boyunca kaynatırsanız bakın beş dakika bilene çok büyük bir fark üretebilir. Çok koyu olmuş olabilir. Bizler otuz ile otuz beş dakika tam kıvamında oluyor arkadaşlar. Sizler otuz dakika boyunca pişirdikten sonra altını kapatın. Kesinlikle fazla kaynatmayın. Sizlerden ricam yorumlar kısmında yorum yaparsanız ve beğenilerde beğeni tuşuna basarsanız bizleri sevindirirsiniz. Şimdiden yapanların eline sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Aynı şekilde taze olan vişneleri de çekirdeklerini çıkararaktan aynı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten kendi evinizde sağlıklı ve doğal bir reçel yemek istiyorsanız tam size göre bir tarif. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.